3. Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün yine özel rölativitenin konular üzerinde devam edeceğiz. Tabii bu özel rölativitenin geometrisi ve trigonometrisi üzerinde duracağız ama çok enteresan konular da var. Onlara değineceğiz. Yani sebep-sonuç ilişkisi gibi bir takım farklılıklar ortaya çıkıyor. Ama netice itibariyle bu zaman boyutunun bir nasıl ortaya çıktığı hakkında iyice bir fikirlerimizi oturtmamız lazım. Yani iyice bunu bir anlamamız lazım ki ondan sonra diğer konuları daha iyi anlayalım. Yani bunu anlamadan diğer konulara geçmemiz nafile. Yani bunu zaman boyutunun, çünkü bazı sorular geliyor. Hocam zaman zaten işliyor, yani zaman saat yani sürekli çalışıyor. Yani zaman değişiyor derken yani biz onu boyut olarak nasıl algılayacağız? O konuda tam bir mutabık kalmamız lazım. Yani zaman nasıl bir boyut olarak ortaya çıkıyor? Onu tam manasıyla bir aklımızda, fikrimizde oturtmamız lazım ki ondan sonra diğer anlattığımız konular tam manasıyla yerine otursun. Şimdi arkadaşlar bakın, özel rölativiteye başladığım zaman şöyle bir örnek vermiştim. Ne demiştik? Öyle bir futbol maçı düşünün ki, futbol maçı, futbolcular ışığın hızı kadar hızlı. Yani neredeyse onun hızına ulaşabilecek hızlara ulaşıyorlar. Veya futbol topu da aynı şekilde ışığın hızına ulaşabilecek kadar hızlı olduğunu düşünün. Veya şöyle düşünün. Işığın hızı futbolcular kadar yavaş. Anlatabildim mi? Dolayısıyla böyle bir futbol maçında çok enteresan durumlar ortaya çıkacak, değil mi? Başka bir örnek vereyim. Daha algılayabileceğimiz bir örnek. Daha iyi algılayabileceğimiz bir örnek vereyim. Işığın hızı arabalar kadar yavaş olsun. Trafikte hareket eden arabalar kadar yavaş olsun. Veya arabalar trafikte ışık hızı kadar yüksek hızlara çıkabilsin diye. Bakın.
Nasıl bir durum, nasıl bir keşmekeş ortaya çıkacak bir düşünün bakın. Adam frene bastı, daha onun ışığı, kırmızı ışık yanıyor ya arkasında. Size varıncaya kadar, siz onu algılayıncaya kadar, çünkü siz de onun kadar ışık hızı kadar hızlısınız. Anlatabildim mi? Algılayıncaya kadar gidip ona belki de çarpacaksınız, değil mi? Veya <clears throat> ışık şeyden, kırmızıdan yeşile, yeşilden kırmızıya döndü. Siz de ışık kadar hızlısınız neredeyse. Anlatabildim mi? Dolayısıyla orada ne göreceksiniz? Orada da belki o da kırmızıya mı geçti, yeşile mi geçti onu algılayamadan siz kavşağa ne yapmış olacaksınız? Varmış olacaksınız. Dolayısıyla bakın, siz ışık hızına veya ışık hızı yavaş olduğunu düşündüğünüz zaman çok farklı olaylar ortaya çıkıyor. Şu saati de örnek vermiştim. Ne dedik? Saat şu anda durmuş ama çalışmıyor ama <laughs> neyse. Netice itibariyle Einstein de böyle başlıyor özel rölativite teorisine. Diyor ki ben bu saatten acaba ışık hızından daha hızlı hareket etsem, ışık hızından daha hızlı değil de ışık hızına yakın hızlarda hareket etsem acaba saati 5 dakika sonra ne göreceğim? Bir düşün. Normalde hepimiz herhalde ki mutabıkız. 5 dakika sonra, işte derse diyelim 5 dakika önce başladık. Ahmet'te, Mehmet'te, Ali'de, Fatma'da herkes diyor ki hocam 5 dakika geçti değil mi? Yok bir tanesi kalkıp da hocam 7 dakika geçti diyen var mı içinizde? Hayır değil mi? Hepimiz için zaman eş zamanlı şu anda. Ancak bak o saatten ışık hızına yakın hızlarda hareket ettiğimizi düşünürsek, ışık hızına yakın hızlarda hareket ettiğimizi, uzaklaştığımızı düşünürsek, sinyal o saatten yansıyan sinyal bize geç ulaşacağı için belki de 5 dakika sonrasını 5 dakika değil de 4 dakika göreceğim, 3 dakika göreceğim. Anlaşıldı mı? Belki daha hızlı giderse 2 dakika göreceğim o geçen zaman. Veya daha da hızlı geçerse, giderse, uzaklaşırsa 1 dakika göreceğim. Tam ışık hızına ulaşsa hiç saatin ilerlemediğini göreceğim. Gerçi o şu anda da sanki durmuş gibi, değil mi? Mesela öyle göreceğim. Saati durmuş göreceğim. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla bakın, Üç boyutlu uzay nasıl ortaya çıkıyor? Yani biz üç boyutlu uzayın farkına nasıl varıyoruz? Bakın. Şu anda ben diyelim ki bana göre herkesin yerini tespit etsek, ben orijin olsam. Abdullah'ın yeri farklı, Ahmet'in yeri farklı, Mehmet'in yeri farklı, Ayşe'nin yeri farklı, Fatma'nın yeri farklı değil mi? Dolayısıyla o farktan dolayı, yani benim konumuma göre sizin konumunuz farklı olduğu için ben burada üç boyut var diyorum. Değil mi? Veya işte lambanın yeri farklı, o lambanın yeri farklı, bu lambanın yeri farklı, pencerenin yeri farklı, kapının yeri farklı. Aynı değil yani. Bana göre farklı yerde, size göre farklı yerde. Size göre, bana göre olduğu için uzayda bir göreliliğin zaten farkındayız. Yani uzayda relativitenin her gün farkındayız arkadaşlar. Her gün. Ama zamanda relativiteyi algılayamıyoruz pek. Nasıl algılayacağız? Işık hızlarına yakın hızlara vardığımız zaman ancak algılıyoruz. Ki onlara ne diyoruz? Relativistik hızlar diyoruz artık. Işık hızına yaklaştığımız zamanki hızlara ne diyoruz? Relativistik hızlar diyoruz ve o relativistik hızlarda zamanın da bir boyut olarak ortaya çıktığı hissediliyor. Bakın, Lorentz belki dönüşümlerini bulmuş bu özel relativitenin. Einstein'ı ondan farklı kılan şey, Einstein zamanın bir boyut olduğunu öne sürmesi. Anlatabildim mi? Einstein'ın radikal olarak ortaya çıkardığı şey, zamanın da bir X, Y, Z boyutuna ek olarak farklı bir boyut olarak ortaya çıktığını göstermesi. Ve dolayısıyla işte Einstein'dan sonra Minkowski ne yapıyor? Bunları tam manasıyla matematiksel olarak işte Minkowski uzayını gördük. Minkowski uzayında matematiksel olarak işte bir ışık konisinin oluştuğunu ve dolayısıyla bu zaman ekseninin de t ekseninin de ortaya çıktığını düşündük. Bakın bunu iyi, yani üç boyutunun dördüncü boyuta, zaman boyutuna nasıl geçtiğini çok iyi kavramamız lazım. Bunu kavramadığımız sürece diğer işte daha ileri konularda anlatacağımız şeyler pek iyi anlaşılmayacaktır arkadaşlar. Bakın bir başka örnek daha vereyim. Diyelim ki Orijinde bu Y, pardon, X ve Y boyutu. Tabii bir üçüncü boyutu da düşünüyoruz değil mi? Tahtada ancak ne çizebiliyorum? Bunu iki boyut olarak çizebiliyorum. Bunun bakın üçüncü boyutu nasıl ortaya çıkıyor mesela? Tahtada yaşıyor olsaydık, sadece tahta düzleminde yaşayan bir dünya olduğumuzu düşünün. Bir üçüncü boyutun var olduğunu söyleseler, gel bak burada da bir şeyler var deseler, hani şu kısımda da var deseler, değil mi? Yani üçüncü boyutu hiç göremeseydik. Yok ben burada iyiyim diyecektik, değil mi? Ben bu tahtada iyiyim. Aman aman üçüncü boyuta hiç geçmeyeyim diyecektik, değil mi? Zaman boyutu da işte öyle. Şu anda üç boyutta yaşıyoruz. Efendim, lambanın yeri yerden yüksek olduğu için onun işte Y boyutunun farklı olduğunu, işte sizlerin oturma yerlerinin işte farklı olduğunu hissettiğim için ben burada şu anda bana göre senin yerin, öbürünün yeri, başkasının yeri farklı olduğu için üç boyutu hissediyorum. Zaman da işte aynı böyle. Buradan birisi kalkıp dese ki zaman size göre farklı, bana göre farklı, Ahmet'e göre farklı, Mehmet'e göre farklı dediğimiz zaman işte zamanın relativitesi ortaya çıkmış olur. Anlatabildim mi? Zamanın relativitesi ortaya çıkıyorsa hareketli gözlem çerçevesine göre farklı bir zaman, durgun gözlem çerçevesine göre farklı bir zaman ortaya çıkıyorsa arkadaşlar, o durumda zaman da dördüncü bir boyut olarak devreye giriyor. İşte Einstein onun için diyor ki eğer siz diyor bir boyutta yaşıyor olsaydınız ikinci boyutun farkına varmayacaktınız. İki boyutta yaşıyor olsaydınız üçüncü boyutun farkına varmayacaktınız. Şimdi günlük hayatta üç boyutta yaşadığımız için dördüncü zaman boyutunun farkında değiliz. Işık o kadar hızlı ki şundan gelen ışık, şundan saatten gelen ışık Ali'ye, Veli'ye, Ahmet'e, Mehmet'e göre aynı sürede geliyormuş gibi olduğu için, aynı sürede geliyormuş gibi, muş gibi diyorum bak. Aslında değil. Konumlarınız farklı olduğu için farklı sürelerde ulaşıyor. Ama o sürelerin farkında değiliz. Çünkü onlar nanosaniye, pikosaniye, belki de femtosaniye mertebesinde. Işık hızı 300 bin kilometre bölü saniye. Dolayısıyla şöyle bir metrelik mesafeyi düşündüğünüz zaman 0,1 metre olsun. Şurayı yanılmıyorsam 3,33 nanosaniyede kat ediyor bak. 1 metrelik mesafe. Şimdi Abdullah'la Kadir'in yerleri 1 metre farklı burada. Aslında oradan gelen sinyal, saatten gelen sinyal Abdullah'a diyelim ki 3 nanosaniye daha önce ulaşacak. Anlaşıldı? Öbürüne 3 nanosaniye daha sonra. Ama hiç kimse demeyecek ki ya bana 3 saniye sonra geldi. Gözümüz bunu fark etmiyor ki. İnsan gözünün algılayıcılık mertebesi 0,25 saniye. Bize film oynatıyorlar değil mi? Film resimleri yan yana geçiyor belki, yani 0 işte 25 saniye aralıklarla geçiyor. Zannediyoruz ki sürekli bir film oynuyor değil mi? Movie diyoruz. O bant şeridi geçtiği zaman zannediyoruz ki o video sürekli bir şey. Halbuki baktığında hepsi bir kare resim değil mi? Ama onu insan gözünün algılamayacağı derecede birbirine yakın geçirdiğimizde ekranda sanki bir film oynuyormuş gibi ortaya çıkıyor değil mi? Ha, günlük hayatta bu zaman farklılıklarının hiçbir surette önemi yok. Ancak bakın, burada biriniz kalkıp ışık hızıyla uzaklaşsa buradan, o diyecek ki arkadaşlar bu zaman süresi size göre 1 dakika geçti ama bana göre 30 saniye geçti diyecek. Neden? Çünkü o Işık hızına yakın hızlarda ilerliyor. Anlatabildim mi? Dolayısıyla buradaki onun için delta T aralıkları farklı, diyelim delta T üssü ise bizim için delta T aralıkları diyelim delta T sıfır oluyor. Anlatabildim mi? Dolayısıyla artık uzaydaki her konumun bir de nesi var? Yani X, Y, Z'si var ama bir de nesi olmak zorunda? Bir de T'si olmak zorunda. Dolayısıyla bu dörtlüye artık ne isim veriyoruz? Uzay zaman dörtlüsü adını veriyoruz. Uzay zaman. Ve uzayın da adını artık uzay olarak söylemiyoruz. Ne diyoruz? Uzay zaman ağı içerisinde yer alıyor. Evren neyin içerisinde yer alıyor? Uzay zaman ağı içerisinde yer alıyor ve o uzay zaman ağı içerisinde her şeyi belirliyoruz. Galaksilerin yeri, o uzay zaman ağı içerisinde güneşin yeri, yıldızların yeri, gezegenlerin yeri, kara deliklerin yeri. Anlatabildim mi? O uzay zaman ağı içerisinde yer alıyor ve ona göre şekilleniyor ve bir de şu önemli olarak şunu söyledik. Dedik ki biz şu şeyde bunu T olarak seçtiğimiz zaman uzay zaman konisinin, ki ona ne dedik? Işık konisi dedik. Işık konisi içerisinde var olan şeyleri görüyoruz dedik. Bir önceki dersleri açın, bakın ve şunların 45 derece olduğunu söyledik. Yani ne kadar X ise o kadar tabii ki C ile çarpımı CT o kadar CT kadar gidecek. Yani şurası ne olmuş oluyor? Işık hızının sınırı olmuş oluyor. Buradan daha ilerisi ışık hızından fazla hız, şuranın içerisi ışık hızından daha az hıza tekabül ediyor. Tam şurası ise ne kadar X o kadar C. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte diye bir tabir vardır. İşte o tam ışık hızının olduğu nokta ne kadar yol var ise o kadar CT o ışığa karşılık gelmiş oluyor. Dolayısıyla netice itibariyle Şunun dışarısı da bizim için gözlenemeyecek bir durum. Çünkü şuradan bir sinyal gönderemeyiz buraya. Buraya gönderebilmemiz için bakın şu x t oranının böldüğünüz zaman x bölü t'nin ışık hızından büyük olduğunu görürsünüz. Anlatabildim mi? Çünkü bak t azaldı, t azaldı, x daha fazlalaştı. Dolayısıyla t azaldığı için x bölü t ne olacaktır? Bu eğim azaldığı için netice itibariyle şuraya ışık hızından daha büyük hızla giden bir sinyal göndereceksiniz ki bu ne yapabilsin? Oraya ulaşabilsin. Onu gönderemeyeceğime göre bu noktaları asla gözleyemeyeceğim. Anlatabildim mi? Bu noktaları gözleyebilmem için buradan koniyi genişletmem lazım. Koniyi daha da genişletmem gerekiyor, değil mi? Şu buranın konisi, bu şuranın konisi. Ama böyle bir koni hiç olmayacak. Çünkü bu tabiatın temel kuralı. Işık hızından daha büyük hızlara ulaşılamıyor arkadaşlar. Onun da sebebini açıklayacağım. Bakın. M eşittir M0 bölü karekök 1 eksi V kare bölü C kare, değil mi? Yani en düşük kütlemiz dediğimiz M0 bizim rest mass, yani durgun kütlemiz dediğimiz M0 en düşük kütlemiz. Işık hızına yaklaştığınız sürece bakın şu oran V bölü C oranı 1'e yaklaşacak, değil mi? Şu fark iyice azalacak. Karekökünü alacaksınız, iyice azalacak. Dolayısıyla bir değerin daha az bir değere bölümü daha büyük bir değer. Yani kütle giderek ne yapıyor? Kütle giderek ne yapıyor? Işık hızına yaklaştıkça artıyor. Tam eşit olsa bakın 1 eksi 1 0. Sonsuz kütleye gidiyor bu. Anlaşılır mı? M nereye gidiyor? Sonsuz kütleye gidiyor. Sonsuz kütle kavramı mc kare formülüne göre hiç mümkün olmayacak, değil mi? Yani Bir şeyin enerjisini sonsuza götürmek. Başlangıçta sonsuz muydu ki bu sonsuz olsun? Enerjinin korunumuna aykırı. Anlatabildim mi? Dolayısıyla şu formül bize ne diyor? Kütle giderek artıyor. Artıyor, artıyor, artıyor. Ne kadar ışık hızına yaklaşırsan yaklaş, asla M kütleli bir şey ışık hızına ulaşamayacaktır. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şimdi ışık hızına yaklaştıkça kütle artıyorsa F eşittir M çarpı A değil mi? Newton'un hepimizin bildiği ikinci kanunu. Kütle artıyor, kütle artıyor, kütle artıyor. Kuvvet ivmelendirmekte zorlanıyor artık. Tamam? Giderek arttıkça kuvvet bu kütle artması dolayısıyla ivmelendiremiyor artık. Değil mi? Bir şeyi itiyorsunuz. Mesela diyelim ki bir şeyi hareket ettiriyorsunuz, itiyorsunuz, itiyorsunuz, hızlandırıyorsunuz. Siz hızlandırdıkça onun kütlesi artıyor. Siz hızlandırıyorsunuz, onun kütlesi artıyor. Daha mecaliniz kalır mı şu kuvvetin onu ivmelendirmesi için? Kütle arttığı için ne yapıyor? Ancak ve ancak şurası C ise arkadaşlar, hız V ise zamana göre ancak ve ancak buna ne yapıyor? Şöyle asimptotik olarak yaklaşabiliyor. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir zaman o ışık hızına ulaşamıyor arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla netice itibariyle ışık hızı büyük. Büyük bir değer. Ama koskoca evreni düşündüğünüz zaman milyarlarca ışık yılı ötesi var arkadaşlar. Yani bugün gökyüzüne akşam olup baktığınız zaman yıldızın milyar yıl önceki halini gözleyeceksiniz. O yıldızın şu anki şimdiki zamanı değil. Onun için dedi ki bu konunun nesi var? Bir geçmişi var, bir geleceği var. Değil mi? Ve netice itibariyle şeyleri çizdik arkadaşlar. Bunların normal uzayda, bakın normal uzayda şöyle X, Y grafiklerinin daireler şeklinde açıldığını, değil mi? Daireler şeklinde açıldığını ama burada ise bu dairelerin ucu hiçbir zaman tabii ki birbirine kavuşmayacağı için şöyle parabolik çizgiler şeklinde ortaya çıkıyor. Burada da öyle. Aşağısında da öyle. Parabolik diyorum, hiperbolik çizgiler şeklinde karşımıza çıkıyor. Bakın, tahta düzleminde yaşayanlar için söyleyeyim. Bir dünya düşünün. Sadece tahta düzleminde yaşıyoruz. Üçüncü boyutun ne zaman farkına varırız? Üçüncü boyutun. Tahtayı birisi şöyle alsa, iki taraftan katlasa, katlayabilse, eğebilse yani bükebilse. Anlatabildim mi? O zaman ne olacak? İçeridekiler, şu tahta yüzeyindekiler bir Z boyutuna değil mi? Şu boyutta hareket etmeye başlayacaklar. Veya tam tersi, yani şu iki taraftan tutup tahtayı katlayabilse. Kağıt gibi arkadaşlar. Şu iki boyutlu düzlem. Bunu katladığın zaman ne yapıyorsun? Buradakiler geriye doğru da bir hareketin varlığını ne yapıyor biliyor? Ortaya çıkarabiliyor değil mi? İşte zaman da konuma öyle bir durum yaratıyor. Zaman ekseni konum eksenini ne yapıyor? Bir dördüncü boyut olarak katlıyor. Anlatabildim mi? O katladığında dördüncü boyutun varlığı ortaya çıkıyor. Bakın bu daireleri özellikle çizdim. Ne gördünüz? İşte şu anda şu daireler gibi de iki boyutlu uzay düşünün. İki boyutta daireler. Bakın şunu katlayayım. Şuradaki hiperbollere benziyor değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet, katladığım zaman. Bakın birisi kalksa şu T eksenini yok edelim dese, üstten bastırsalar, yok etseler, şunlar kıvrılacak, şu hiperboller kıvrılacak, bunlar olacak arkadaşlar. Daireler olacak. Anlaşıldı? İşte bu zaman ekseninin olmadığı durumdaki daireler. Bu ise artık zaman ekseni varken ortaya çıkan hiperboller. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi burayı iyi anladıysak Bundan sonraki kısım için devam edelim. Ama kısa bir aradan sonra.